Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle güzel bir soru çözeceğiz. Ben çözmeden önce kendiniz deneyin, sonra beni dinleyin. Şimdi soruya geçelim. X, Y doğal sayı ve A, B asal sayı olmak üzere A eşittir A üzeri X çarpı B üzeri Y sayısının tam bölen sayısı 2 çarpı X artı 1 çarpı Y artı 1'dir. Buna göre 18 üzeri 5 çarpı 15 üzeri X sayısının asal olmayan, burası önemli, asal olmayan tam bölen sayısı 2397 olduğuna göre x kaçtır? Şimdi yukarıdan ne yapmış onu bir anlayalım. Tam bölen sayısını bulmak için üstleri 1'i arttırıp çarpmış ve 2 ile çarpmış. Şimdi aynı şeyi yapsak biz burada olmaz. Çünkü neden? A ve B burada asaldı. Bizim burada tabanlar asal değil. Bizim ilk önce tabanları asal sayı yapmamız gerekiyor. Tabanları asal sayılara nasıl çevireceğiz? 18'i asal çarpanlarına ayıralım. 3 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 5 çarpı 2 üzeri 5 diye ayrılır. 15 üzeri x'i de ayıralım. 3 üzeri x çarpı 5 üzeri x. Şimdi bunları aynı tabanda toplayalım. 3 üzeri 10 artı x. 10 artı x. Şöyle. Çarpı 2 üzeri 5 çarpı 5 üzeri x. Şimdi biz bu sayıyı aynı şekilde deneyeceğiz. Burada yaptığının aynısını yapmaya çalışacağız. Ne yapmış? Üstleri 1 arttırıp 2'den çarpmış. Biz de yapalım. 2 çarpı 10 artı x artı 1 çarpı 5 artı 1 çarpı x artı 1. Şimdi normalde bu tam bölen sayısını veriyordu. Ama soruda bize demiş ki asal olmayan tam bölen sayısı bunlarmış. Şimdi burada ne anlayacağız? Asal olmayan tam bölen sayısı. 2, 3, 5. Bunlar da onun bölenleri ama o asal olmayanları. Bunlar asal oldukları için bunları aslında bunun içinden çıkartmış. Yani bunun aslında 3 tane böleni daha var. 2, 3 ve 5. Yani buna 3 ekleyeceğiz. Tam bölen sayısını bulmak için. O da neye eşit olur? 2400'e eşit olur. Şimdi 2400 eşit olur. Şimdi buradan x'i çekmeye çalışalım. Buradan 6, 2 daha 12 yapar. Şöyle 2 çarpı, ince düzeltelim. 2 çarpı 11 artı x çarpı 6 çarpı x artı 1 eşittir 2400. Buradan 400 gelir. 200 olur. 11 artı x çarpı x artı 1 eşittir 200. Buradan x'i sağlayan, yani şıkları da deneyebilirsiniz. Şıkları da buradan deneyebilirsiniz. X yerine 9 koyarsak 10 çarpı 20 olur. Bu da 200 yapar. Yani sorunun doğru cevabı E9.